Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Aracınızın güvenliğini sağlayabileceğiniz harika bir konuğum var bugün. Carlover markasının S üç Wi-Fi dört K modeliyle birlikteyiz. Bugün bu ürünün kutu açılımını yapacağız. Detaylı teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Bu kamera modeli hem ön kamera hem de arka kamera olarak iki şekilde kutunun içerisinden çıkıyor ve dört K bir kayıt yapabiliyor. Arka kamerada bin seksen p kayıt yapabiliyor. Eğer aracınız için bir kamera arıyorsanız ve uygun fiyatlı bir kamera olsun hem de performansı yüksek olsun diyorsanız bu modeli önerebilirim. Aktif olarak şu anda aracımda kullanıyorum. Tabii ki de sizlere tüm örneklerini gösteriyor olacağım. Hem kameranın detaylı görsellerini hem de ön kameranın, arka kameranın nasıl çekim yaptığını göreceksiniz. Ve detaylı bir şekilde de menüsünden bahsedeceğim. Kurulumla ilgili çok fazla bir kurulum videosu çekmedim. Aslında hiç çekmedim. Çünkü çok basit. Ön camınıza bir içerisinden yapışkan çıkıyor. Onu yapıştırdıktan sonra kameranızı yapıştırıyorsunuz ve plastik aksamlardan arka tarafa doğru kabloları ilerletiyorsunuz. Bununla vakit kaybetmek yerine kullanıcı yorumlarımı, kullanıcı deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Carlover S üç dört K Wi-Fi modelinde A D A S ve B S D sistemi mevcut. Şerit takip asistanı, çarpışma uyarısı, kör nokta algılama gibi özellikler bulunuyor. Wi-Fi ve uygulama bağlantısıyla bağlanabiliyorsunuz cihaza. Bu cihazın üzerinde I P S üç inçlik bir ekran bulunuyor ve dokunmatik, istediğiniz tüm ayarları ekran üzerinden rahatlıkla yapabiliyorsunuz. G sensörü, park yardımı ve G P S özellikleri mevcut. Geniş açı bir lense sahip, yüz yetmiş derecelik görüntü açısı veriyor. Starlight gece görüş teknolojisiyle de geceleyin akşam vakitleri net bir görüntü alabiliyorsunuz. Ön kameranın netliği çok çok iyi. Arka kamera bin seksen p olmasına nazaran biraz daha ön kameraya göre düşük kalabiliyor ki düşük ışık koşullarında, ama gündüz hem ön kamerada hem arka kamerada net bir şekilde performans veriyor. Kutunun içerisinden altmış dört gigabaytlık hafıza kartı çıkıyor. Siz isterseniz iki yüz elli altı gigabayta kadar da yükseltebiliyorsunuz. Zaman atlamalı video gözetimi, desteklediği video formatı M P dört, video kodeği ise H iki yüz altmış dört. Hafıza kartı dolsa dahi eski kayıtlarınızın üzerine kayıtlar yazarak hafıza kartınızı sanki boşaltıyormuşçasına eski kayıtlarınızı zamanla siliyor, yeni kayıtları ekliyor. Bunların ayarlarını da gene dediğim gibi uygulamasından veya ya da isterseniz cihazın bu ekranından kendiniz yapabiliyorsunuz bütün ayarları. Bunları da yapmanız çok çok kolay. Şimdi gelin kutu açılımını yapalım. Kutunun içerisinden neler çıkıyor bir göz atalım. Sonrasında tüm videolarla, tüm teknik detaylarla, kullanıcı yorumlarımla sizlerle olacağım. Geldik cihazın kutusunu açmaya. Öncelikle kutu yapısına şöyle bir yukarıdan bir bakalım. Ön kısmında cihazın kendi görseli ve arka kamerasının görseli bulunuyor. Kutunun yanında gerekli özellikleri A D A S teknolojisi, dört K bin seksen p video özelliği, Super Night Vision özelliği de bulunuyor. Ayrıca parking monitör de yapabiliyorsunuz ve Wi-Fi ile de kontrol edilebiliyor cihaz zaten.
Burada da kendi logosu. Hemen şöyle kutuyu bir kaldıralım. Kısa bir kutu açılımı yapalım ki videomuz daha uzun olacak. Çünkü detaylı bir şekilde cihazı inceleyeceğiz. Hemen buradan bir tane kullanım kitap, kitapçığı geliyor böyle görmüş olduğunuz gibi. Buradan nasıl kuracağınızla ilgili gerekli bilgilere yer verilmiş. Ayrıca uygulamayı da indirebileceğiniz Q R kod burada bulunuyor. Onun dışında hemen şöyle cama yapıştırabileceğiniz sticker parçaları geliyor ki bu camınızı korusun diye. Şeffaf bu zaten tam gözükmüyor ama böyle göstereyim. Cihazın hemen burada görmüş olduğunuz gibi ön kamera ve üç inçlik I P S ekrana sahip olan gövdesi çıkıyor. Kamerası burası. Görmüş olduğunuz gibi ekranda burası. Böyle yapıya baktığımızda güzel. Şurada çift taraflı bir bant kullanılmış yapıştırılabilmesi için ve burada gerekli özellikleri bunda da yer alıyor. Bunu da hemen kenara alıyoruz. Kutunun şöyle alt kısmını kaldıralım. Kutunun içerisinden böyle görmüş olduğunuz gibi plastik bir aparat çıkıyor. Bununla bu plastik aparat taraflarını çıkartabilmeniz için, araca montaj yapabilmeniz için bir parça. Hemen burada cihazımızı çakmaklıkla çalıştırabileceğimiz uzunca bir kablo geliyor. Onu da göstereyim. Yapısı kablonun güzel, çakmaklık hissiyatı da güzel. Kendinden çakmaklıklı bu arada. Ekstra U S B takmıyorsunuz yani mantıken direkt çakmaklığa taktığınızda gücü alıyor. Burası da zaten kameranın bir ucuna giriyor. Gene U S B ile arka kamerayı da buraya takıyorsunuz. Bu kutudakileri de çıkarttığımızda burada arka kameramız geliyor. Hemen onun da açılımını yapayım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi arka kameranın modülü de bu şekilde. Gene arkasında çift taraflı bir bant kullanılmış kolayca yapıştırılabilmesi için ve bu da uzunca bir kablo. Bu daha da uzun ki neden arka tarafa gideceği için iyice plastik aksamlardan geçirip kullanabilmeniz için kablonun ucunu görüyorsunuz. Dostlar, ürünün kutu açılımını birlikte yaptık ve kutunun içerisinden neler çıktığını gördünüz. Şimdi sizlere kamera performansını göstereceğim. Hem akşam hem gündüz her iki tarafında, ön kameranın da arka kameranın da performanslarına bir geçelim.
Dostlarım, ön kamera ve arka kamera performanslarımızı hem gündüz hem akşam çekimlerini sizlere elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Şimdi gelelim kullanıcı yorumlarıma. Bu ürünü aktif bir şekilde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. A D A S özelliği ve B S D özelliğinin olması da gerçekten büyük bir avantaj. Fiyatına göre söyleyebilirim bunu. Çünkü bu tarz çoğu kamerada bu özellikler hemen hemen olmuyor bu fiyatlandırma bandında. Ayrıca biliyorsunuz ki hafıza kartı ne kadar böyle hani ucuz bir ürün olsa da bu ürün geldiğimizde eline bir deneyip hani bir kontrol etmek istersin, o anda hafıza kartı olmaz ya. Carlover markası buna imkan sunuyor ve hafıza kartının yanında sizlere getiriyor. Yani gönderiyor kutunun içerisinde. Siz ama derseniz ki ben iki yüz elli altı gigabayta kadar bir hafıza kartı alayım, alıp takabilirsiniz. iki yüz elli altı gigabayta kadar da destekliyor.
Size bu şekilde geliyor. Eğer ses kayıt özelliğini açmak isterseniz kayıtların üzerine ses kaydı yapabiliyor. E tabii bu muhtemelen biraz daha yük olacaktır. Yani gigabyte dosya boyutu büyük olacaktır ama bence bir maruzatı yok. Ses kayıtları da açık kalsın, ne olur ne olmaz. En azından elinizde herhangi bir olumsuzluk yaşadığınızda kanıt olarak kalır. Yağmurun da başlayacak zamanı buldu vallahi. Tam çekim yapıyoruz, deneme yapıyoruz. Yağmur yağıyor. Olsun, gene net olarak görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Yani kameranın kalitesi güzel bence. Ön kamera hele çok çok iyi. Arka kamera da bin seksen p olduğu için yani ideal bence. Yani fiyatlandırmasını göz önüne almak gerekiyor bu tarz testlerde.
Ürünün ben ön kamera performansına bayıldım. Arka kamera gündüz çok çok iyi ama akşam saatlerinde arka kameranın tabii ki de bin seksen p olması kaynaklı biraz daha düşük ışığa çok fazla böyle bir performans veremiyor. Ama yine de yakın kadrajlarda plakaları seçebiliyorsunuz. Arka kameradan bahsediyorum. Gündüz de aynı şekilde, gündüz zaten uzaklık yakınlık mesafesinde her türlü plakalar seçilebiliyor, yüzler seçilebiliyor. Hatta şu anda ön kameranın size yüz netliğini de göstermeye çalışıyorum. Eğer kamera bir hareket algıladığında kendi kendine kayıtlar da yapabiliyor. Bunun ayarlarını da kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi gelin bir kameranın bir menü stiline bir birlikte bakalım. Birlikte cihazın bir ana menüsünü inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi burada şu anda kayıt yapıyor. İsterseniz mikrofon tuşunu sessize alıp sesliye alabilirsiniz. Ekranı kilitleyebilirsiniz. Veya buradan çekmiş olduğunuz videoları arka ve ön olarak ayırıyor. Bunları izleyebiliyorsunuz. Şimdi gelin ana menüye bir tıklayalım. Şuradaki ana menüye tıkladığımızda tüm ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Zaman atlamalı videolar, döngü kayıtları, ses kaydı, G sensörü. Bu G sensörünü düşükte bırakma sebebimi söyleyeyim sizlere. En ufak bir tümsekten geçtiğimde eğer yükseğe alırsam bayağı onları da algılıyor. Hani bunu da söyleyeyim ki sizler de buna göre ayar yapabilirsiniz. Ekran koruyucuyu da buradan isterseniz açabilirsiniz.
Burada saniyeleri de mevcut. Anahtar sesi de bu dokunma sesleri oluyor. Hoparlör seviyesinde ben gene ortada tuttum. Çok yüksek bir hoparlörü var. Yani araç sürerken dikkatinizi dağıtabilir. O yüzden hani o size kalmış açıkçası. Dilimiz menü Türkçe, tabii ki de konuşması bu cihazın sesi çıkıyor ya. O İngilizce ama ve menünün Türkçe olması güzel. Wi-Fi uygulaması dediğimizde Wi-Fi uygulamaya bağlanabiliyorsunuz. Buradan hafıza kartını isterseniz resetleyebiliyorsunuz. Varsayılan ayarlara dönebiliyorsunuz. Bu menü şekli bu şekilde. Buradan hemen size bir tane videoyu göstereyim. Mesela şu anda çekmiş olduğumuz videoları burada kaydediyor. Biraz daha geçmişe gidelim. Hemen şöyle aşağıdaki bir videoyu çekeyim. Mesela burada aracı sürdüğüm videoyu görüyorsunuz. Tabii kamerada birazcık net çıkmıyor ama bunları detaylı bir şekilde zaten ben sizlere gösteriyor olacağım. Kameranın menü içeriğini de göstermeye çalıştım sizlere. G sensörü bir kaza anında, bir çarpışma anında sizlerin hemen kayda girmesini sağlıyor. Fakat G sensörünü yüksekte tutarsanız en ufak bir çukurdan geçtiğinizde dahi o G sensörü algılayabiliyor. İsterseniz de bu kamera kayıtlarının sesini açabilir, tuş diziliminin sesini açabilirsiniz. Ben bunları kapattım. Genelde kayıtları bir dakikalık aralıklarla yapıyorum. Kendi orada menü içerisinde bulunuyor. Zaten gösterdim az önce sizlere. O bir dakikalık kayıtlar sayesinde aslında hemen hemen her şeyi kaydedebiliyorsunuz. Ve video formatı M P dört olduğu için H iki yüz altmış dört kodeğini de kullandığından dolayı çok fazla bir yer kaplamıyor. Ve eğer ki kartınız dolarsa problem yok. Kendisi eski kayıtların üzerine yazmaya başlıyor ve onları yenilemiş oluyor aslında. Eskiden yeniye doğru bir döngü yapabiliyor. Zaman gözetimi atlamalı videolar da yapabiliyorsunuz. Bunları da isterseniz menünün içerisinden açabilirsiniz. Orada zaten gerekli seçenekler bulunuyor. Cihazın şurada iki tane girişi bulunuyor. Bir de hafıza kartı girişi bulunuyor. Cihazı uygulamaya eklemek çok basit. Wi-Fi'nizden direkt bu cihazın ağ bağlantısına bağlanıyorsunuz ve ileri ileri diyorsunuz. Direkt kurulum tamamlanıyor ve oradan tüm ayarları kendinize göre detaylı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Zaman, tarih formatlarını da ayarlayabilirsiniz. Fakat Wi-Fi ile uygulama ile bağlandığınızda kameraya direkt otomatik olarak algılıyor ve hangi tarih, hangi saatteyseniz onları da yazıyor. Bu kameralarda bahsedeyim, ön lenslerini, gözlük camlarını temizlediğimiz bezlerle silerseniz bazen toz olabiliyor ve ışık patlamaları yapabiliyor. Bu direkt bezlerle sildiğinizde herhangi bir problem yaratmadan ışık patlamalarını en aza indiriyor ve daha net görüntüler sizlere sunuyor. Kamera ile ilgili anlatabileceklerim bunlar. Uzun bir süre deneyimleyeceğim bu kamerayı. Gene sormak istediğin sorular olursa da yorumlar kısmında buluşabiliriz. Videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.